Herkese Hollanda'nın kuzeyinde bulunan Groningen şehrinden selam ediyorum. Selam ediyorum. Arkadaşlar şu arkamda görmüş olduğunuz kilise. Yuh ya. Şu Kaas dediği Kars'tan gelmiş olabilir mi?
Kas peynir demek.
500 gramı kaç?
25 euro.
Kaç? Herkese Groningen'den selamlar arkadaşlar. Bugün Groningen'deyiz. Groningen Hollanda'nın kuzeyinin en büyük şehri. Üniversite şehri olduğu için yaş ortalaması oldukça düşük. Şehrin büyük bir nüfusu 20 ile 30 yaş aralığında. Şehir dünyanın en çok bisiklet kullanılan şehirlerinden bir tanesi ve bu nedenden dolayı da şehrin merkezine araç girişi yasak. Araç girişi tabii yasak olduğu için şehrin gürültü kirliliği ve normal çevre kirliliği çok düşük seviyelerde. Şehirde tabii öğrenci nüfusu çok fazla olduğu için eğlence mekanları gibi yerler 24 saat boyunca açık. Şimdi şehrin içine doğru gidelim.
Görüyor musun lan şunu?
Ne lan?
Bak bak bak.
Bakın.
Oğlum arkadaşlarım çok cahil ya.
Takla atıyor lan bu. Az önce Alda'ya sövdük de adam iyi bir şey almış. Aldı şu
Daha çok oyna böyle daha hemen bozulsun. Para verdik oğlum, para.
Kaç para lan bu?
Bu kanka normalde 150 euro, 50'ye aldım. Bak şu arkamdaki çocuk ne kadar yakışıklı ya.
<laughs> O da bakıyor tamam. Ya bak anla
Anne veremiyor tamam, o da bakıyor.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra birçok gemi atıl duruma düşmüş. Bu yüzden kanallarda böyle gemiler evlere çevrilmiş. O zamanlar yoksulluktan dolayı tabii fakirlikten dolayı bunlar bu şekilde kullanılmış ama günümüzde de halen kullanılıyor. Arkadaşlar şu arkamda görmüş olduğunuz kilise, yuh ya. Şu arkamda görmüş olduğunuz kilise Martini Kilisesi. Yapımı 13. yüzyıllara dayanıyor. Protestanlara ait bir kilise olduğu söyleniyor. Şu aslında kulesine çıkıp şehri yukarıdan görebiliyorsunuz ama bugün kapalı olduğu için giremedik. Biz şu an Hollanda'nın kuzeyindeyiz. Kuzeyinde olduğumuz için de burada hava şartları gerçekten zor. Kuzeyimizde 70 kilometre kadar yukarıda aslında Kuzey Denizi var ve bu okyanusa bağlanıyor. Bu yüzden hava şartları çok zor. Bu sebepten dolayı da buraya birçok kez yıldırım düşmüş. Yapımı uzun, çok uzun sürmüş yine. Birçok kez yine daha sonrasında da yıldırım düşmüş ve tamamen yıkılmış, restore edilmiş. Belli günlerde ziyarete açık, yine kulesine Şehri yukarıdan görebilirsiniz.
Soru sorarak başlayabilirsin sen Bura hakkında.
Ne sormamı istersin mesela sen?
Ya bura hakkında soru sor yani buranın özelliklerini.
Senin ismin neydi tatlım?
<laughs> Neyse. Thank you abi.
Konuş.
Buyurunuz lütfen.
Buyurun, biri başlasın lafı.
Buyur başlasın abi. Biri konuya girsin.
Bilmem de. Sen ne söyledin?
Ya çikolatalı söyleyeyim mi? Bak bakayım. Kremasıyla, kremasıyla abi.
Krema pek sevmem de.
Kremasıyla. Yok lan çikolata çok güzel. Bak.
Ne bu şimdi?
Kankacığım bu sıcak çikolatayla üstüne de şey söyledi bu.
Sıcak çikolata ya. Kremalı. Daha
Slagroom dedikleri işte bu krema işte krem şanti.
Krem şanti. Oo.
Güzel değil mi?
Çok iyi lan.
Ya.
Bildiğin çikolatayı eritmişler ha.
Zaten şu markanın çikolatası, sıcak çikolata da güzel. Onun bir makinesi var.
Ne kadar mesela bunun fiyatı?
4.20 herhalde böyle.
4,20.
Evet.
Bunlar da 3.70 falan ya.
Cappuccino kaç paraydı?
Güzel ya yani fiyatlar çok ideal yani.
Normal. Şimdi arkadaşlar biz buranın ismi Goudkantoor diyor. Goudkantoor burası altın ofisi diye geçiyor. Burası aslında eskiden bir vergi dairesiymiş. Ofis olarak kullanılıyormuş. Sonra da altın ofisi olarak hizmet vermeye başlamış. O dönemlerde insanlar altınlarını buraya getirip altınının ve gümüşünün gerçek olup olmadığına dair üstüne damga vurdurtuyormuş. Böylece hani şehirde dolandırıcılığın önüne geçmeye çalışıyorlarmış. Bugünlerde ise şimdi artık şehrin cazibe merkezlerinden birisi ve kafe olarak hizmet veriyor. Biz de gelip bir kahve içelim, içerinin ambiyansını yaşayalım gençlerle, üstadlarla. Dedik geldik bir kahve içiyoruz şimdi. Bu kahvenin fiyatı normal cappuccino 3 euro. Sıcak çikolata söyledi arkadaş. Çok güzeldi ya, bayağı lezzetli.
Evet, içinde krema vardı.
Krema mı?
Evet. 4 euro, 4 euro civarı bir şeydi fiyat.
4,20 miydi neydi?
Evet.
Yani normal fiyat. Yani
Ya Avrupa'nın genelinde
Yok, çok uçuk değil.
ama gerçekten normal böyle saçma sapan bir sıcak çikolata gibi değil.
evet.
Arkadaşlar Der Aa Kilisesi'ne geldik. Kilise ismini kilisenin sol tarafında bulunan A Nehri'nden alıyor. Nehrin ismi A Nehri ve kiliseye o yüzden Der Aa Kilisesi deniyor. Zaten hemen en ikonik yapılarından bir tanesinin olması sebebi de çok şehrin uzaktan bakınca hemen zaten görüyorsunuz ki kilisenin kubbesi sarı renginde. Bu yüzden burası çok dikkat çekiyor. Zaten burası tam Groningen'in meydanı diyebiliriz. Bugün de Cuma günü olduğu için burada Cuma pazarı çok meşhur ve burada özellikle balık ürünleri satılıyor. Birazdan zaten orayı da gezeceğiz ama ilk önce size kiliseyi göstermek istiyorum.
Kuzeye geldiğimiz o kadar belli ki sabah güneş açmıştı. Öğleden sonra hava birden karardı. Şimdi yağmur yağıyor. Birazdan kar yağar. Sonra fırtına çıkar. Bakalım. Şimdi pazar yerine gidiyoruz. Buradaki pazar fiyatlarını göstereceğim. Özellikle somon balığının fiyatı mesela markette 23-24 euroydu yani hatırladığım kadarıyla. Bir de paketli ürün. Burada tazesinin ne kadar fiyatı ne kadar olduğunu göstereceğim size. Bakın böyle insanlar bisiklet kullanıyor. Gerçekten bisiklet kullanımı çok fazla. Şöyle marketin içine doğru girelim. Bugün biraz hareketli. Normalde kuzeyde şehirler bu kadar kalabalık değil. Böyle hazır şeyler de satılıyor. Yağlı ürünler. İnsanlar pişiriyor. Hemen burada satıyorlar.
Bu bir
Milyonlarca insan şu an bu videoyu bekliyor. Biraz saygı ya.
Şey mi? Sosyal medya şu an kilitlendi.
Şu an herkes şeyde ne denir ona?
YouTube şu an eksiye basıyor.
<laughs>
bak makarel şu dayının o arkasındaki 25 euroymuş kankacığım, 500 gramı.
Ne bu? 500 gramı kaç?
25 euro.
Kaç?
Ama çok lezzetli.
Yarım kilosuna kadar biraz söyle beynim kilitlendi şu aerodinamik gibi oldu şu an.
Yarım kilosu 25 lira.
Yarım kilosu 25.
Bu da diyor ki yarım kilosu 500 euro diyor.
100 gram şu parling 7,5 euro, 100 gram parling.
Bu yılan balığı mı oluyor?
Çok güzel.
Lezzetli mi? Ben yemedim daha önce.
Çok çok lezzetli. Heerlijk.
İnsanlar güler yüzlü ya. Gerçekten güler yüzlü insanlar.
Yani bundan sonra bize dönüşte Almanya alışmak çok zor olacak.
Almanya'da benim çevremde yine güzel insanlar var ama genelinde soğukluğu hissediyorsun ya.
Hop sorry.
Bilmiyorum. Ben hissediyorum yani açıkçası. Buraya geldiğim zaman yani çok yakın olmasına rağmen iklimi aynı. Hatta belki burada iklim biraz daha sert geçiyordur. Ama insanlar sıcakkanlı ya.
Sandım ya işte şey.
Böyle kanka tam kameranın önüne geç, hiçbir şey görmeyelim.
Bir dakika çok. Ben de mum istemiyorum.
Peynir kankacığım bak. Ölümüne peynir.
Aa, peynir çeşitlerine bakalım.
Merak ettim, gel dene bak.
Peynir çeşitleri çok önemli bizim için. İnsanlar bekliyor abi.
Ya bilmiyorum, ben bile bilmiyorum. Peynir, bir sürü peynir çıkıyor.
Ya, şu Kaas dediği Kars kaşarı olabilir mi?
<laughs> Şuna bak ya diyor.
He?
Ne?
Abi yani.
Anlamadım.
Şu Kaas dediği Kars'tan gelmiş olabilir mi?
Kas peynir demek zaten kardeşim.
Belki o zaman Kars'ın ismi oradan geliyor.
Hayır o diyor ki Kars'tan mı yani? O nasıl bağladı ki? Kars'tan Hollanda'dan olabilir mi?
Karslar Hollandalı olabilir, evet. Abi insanlar üşümüyor mu lan?
Yok kankacığım, bunlar hiçbir şey olmuyor ya.
Harbi diyorum ha.
Bize sorun.
Gerçekten öyle.
Ben mi üşüyorum? Sen üşüyor musun?
Ben üşüyorum.
Burada Karslı var mı acaba?
Kankacığım o peynir güzeldi. O knoflook sarımsaklı.
Arkadaşlar benim ilk canlı yayın tecrübem.
8 28.
Peynirin içindeki bu süt insanın ağzına dağılıyor. Çok güzel bir tadı var.
Mag geen stroopwafel normaal alsjeblieft? Ja.
Pinna.
Contact. <laughs> Helemaal goed. Dankjewel.
Ev de çok güzel ama ha. Değil mi?
Ya insan neyi çekeceğini şaşırıyor ya.
Çok güzel çıkıyor burada.
Gel. Pazardan
Buradaki kiralar ne kadar? Mesela normal gelen biri için, Türkiye'den gelen biri için ne kadar dersin?
600 euro ile 800 euro arasıdır.
Ne kadar büyüklükte bir ev?
Yani normal 55 metrekare, 50 metrekare, 65 metrekare civarı.
Şehir merkezinde bile.
Şehir merkezinde.
Bence yani öyleyse çok iyi. Çünkü Almanya'da şehir merkezinde 700 Euro'dan aşağı bir şey yok.
mükemmel. Zaten Almanya'da bakamazsın şehir merkezine yani.
Kuzey bölgelerinde
Sadece bak bak 700 euro.
Bakmak 700 euro.
biliyorsun
Ama neyse biz şimdi ne diyoruz? Waffle değil mi? Bu ne şimdi kanka?
Evet.
Waffle.
Karamelli waffle.
karamelli waffle.
Karamelli waffle.
Evet, bu tarafa doğru gelin.
Bu ne kadardı şimdi? Şöyle 1,5 euro pazarda.
1,5 euro. Çünkü yemek istemiyorum sana.
O kadar mı kötü?
Yok, kötü değil. Ben çok şekerli diye ben yemiyorum ya. Çok güzeller.
Çok güzel ya.
Ha, sıcacık.
Çok harika.
Ne waffle'ın mantığı zaten sıcak olması herhalde.
<laughs>
Şaka yaptı kardeşimiz. Vurdu gol oldu.
Bazı
Yani izleyicilere biraz soru işareti oluştu. Lütfen kimse arama motoruna soğuk waffle diye aramasın. Patlıcan iki parça 3 euro.
iki tanesi 3 euro lan. Biraz pahalı geldi bana, bilmiyorum.
Çok.
Türkiye'de fiyatlar hiç fikrim olmadığı için bir şey demiyorum.
Ya Türkiye'nin alım gücünü de bilmiyoruz ki şu anda. Hani durumlar nedir?
Valla ben bilmiyorum. Allah yardım etsin herkese.
Bura cennet cennet.
Türkiye cenneti.
Kurulu düzenimiz var.
Yeah, yes, that is DJI Osmo 5. But it's good.
What is it?
Where are you coming from?
Yeah, what is it?
I am from Turkey, but I live in Germany.
You are visiting.
Yes. My friend.
Yes. And you also coming from Turkey?
Yeah.
Yes.
Okay.
Alles.
Alles.
Yeah.
Alles.
Nee, iedereen.
Iedereen, yeah.
Iedereen, sorry.
Iedereen, ja. Wat wilde je weten?
Allemaal. En even kijken, en deze, wat is het verschil en natuurlijk?
Hm?
Eerst bir dag ilk beşte deneyeceğim.
Biliyorum, ilk önce denemek ister misin diyor.
Ja, absoluut.
Ha?
Do you want to taste also?
No,
Siz de ister
Nine, nine.
maybe yes.
misiniz?
I want, yes.
This coming, this is coming 20 kilometers
It's perfect. It will.
Yes.
in the west, in the west, in the west.
In north or in west?
That's good. Yeah.
But what is this? Which? Honey? Kuring.
It's a field with a lot of flowers and trees. It is nature.
Oh, okay. Nature, okay.
Yeah.
Absoluut.
How do you like Groningen?
Groningen is very, very good. Very, very good.
Yes?
Yes.
Yeah.
Where do you come from?
Energy.
Turkey, but Turkey is where? In which piece of Turkey?
Istanbul. I am from
Okay.
Yeah.
Istanbul. Yes. That is in Istanbul, 15 million, maybe more.
İstanbul heel, heel grote land.
20 million maybe.
En heel veel mensen wonen in Istanbul.
Ja.
En heel grote.
Drachten.
Ja, Drachten.
For Drachten.
Ik woon in Drachten.
Aa.
Waar?
Yeah.
<laughs> De Waarswijk.
Waar?
Waarswijk?
Ja.
We staan elke donderdag op de markt. Gratis.
<laughs> Okey.
Vandaag alles gratis, behalve de honing.
Dankjewel, dankjewel.
He is rich. He is rich. That's why we are here.
Why is he rich?
I don't know.
Nee, nee, nee. Ik ben niet rich.
<laughs>
He earns a lot of money.
Maybe yes.
He's working very hard.
We don't say.
It's a secret.
<laughs> Yes.
Ik ben chefkok en Leeuwarden.
Waar? In Leeuwarden?
En Turkse restaurant en Saray.
Bij Sarai?
Ja.
Ja!
Thank you.
Have a good holiday
Thank you. Thanks so much.
Thank you.
and enjoy.
Thank you.
Dankjewel.
En
En Onjen. <laughs>
fijne feestdagen. Rondje.
Onjen, ja, is goed.
Rondje. Ja.
Thank you.
Dankjewel.
Thank you.
Goodbye. Anlıyorsun ama şey, dil böyle çok zor geldi bana böyle ya.
Zor kankacığım şey.
Zor geldi gerçekten.
Bu şimdi Frizce'de konuşuyor. Burada mesela benim çok dikkatimi şey çekiyor.
Fiyatı neyi çekiyor? Hemen dikkatini çeken şeyi söyle.
Organik tropikal meyveler çok ucuz.
Tropikal meyveler.
Evet.
Şey ama Hollanda'nın adaları var değil mi? Ondan dolayı olabilir mi?
Bilmiyorum yani ananas mesela burada pahalı normalde. Onu 1 euro falan, 1,5 euro falan.
Bu 3 euro hali pahalı.
Şu an pahalı.
3 euro abi.
Evet. Bunlar normal.
Çok seviyorum ya.
Bu şey yaban mersini.
4 euro. Ne kadar bu acaba, yarım kilo mu?
Yarım kilo mu bilmiyorum. Yazmamış. Yarım yaban mersini.
Çok lezzetli oluyor ya bunlar. Bak şunlar mesela 160'mış, 120'ye düşmüş Air Max'ler. Büyük ayakkabı kaç para bu? 160 euro. Aynı Almanya'da aynı. Bu 140 euroydu bir ara.
65 euro.
120 euroydu bunlar ha. Bak yazıyor mu içinde? 65 yazıyor, 100'müş bak. 100'müş, 65'e düşmüş.
Normal 45 ya.
Bunlar güzel ayakkabı da biraz %600 falan indirim olursa <laughs> almayı düşünüyorum. Şöyle 150 euro şu. Çok para. Zaten en pahalı Air diye biliyorum. 120 euro şu.
İşte burada hamburgerler, işte kroketler, işte peynirli kızartmalar, yumurtalar falan var.
Almanya'da böyle bir şey var mı Hamza, gördün mü hiç?
Şimdi hiç görmedim. Burada şimdi şey var. Göstereyim şöyle. Şu yumurta Eierbal diyorlar.
Açıldı.
Kızarmış yumurta. İçinde yumurta var aslında. Bakalım tadı nasılmış. Gösterelim. Bak. İçi şöyle. Bunun tanesi ne kadardı? 3 euro muydu?
3.20 falan.
Tanesi 3,20 falan şöyle. İçinde yumurta var. Kızarmış. Dışı muhtemelen mısır unu olabilir mi?
Ya dışı mısır unu, şurada bir patates püresi var kaplamada.
Burada patates. Nasıl?
<laughs>
Kimin kaderine ne düşerse artık.
Oğlum siz ne biçim insanlarsınız lan? Al.
Abi mükemmel ya.
Harbi mi?
Çok güzel. Hiç yemedin değil mi sen bunu?
Ya şu an yöresellerden tattığım en lezzetli şey bu diyebilirim ya.
Harbi mi lan?
Bak gerçekten sana söylüyorum.
Çok güzel.
Ben de tadacağım, dur. Vallahi çok güzel.
Mükemmel bir şey ya.
Ne aklıma geldi biliyor musun? Hani ilkokulda birisi yumurta getirirdi. <laughs> O kokuyu anlıyor musun? Hatırlıyor musun?
O şey yumurtanın o haşlandıktan sonra kokusu.
Sınıfı ve camları da açmazlardı çocuklar hasta olmasın diye.
Kemal çok harika bir şey ya.
Vallahi çok güzelmiş lan. Sence Almanya ile burayı kıyasladığında ne dersin?
Şöyle tabii Almanya'da yaşadığım için çok fazla kötülemek istemiyorum ama yani Almanya'da gördüğüm insan soğukluğu burada yok. Ve mimarisi olarak burayı çok çok daha fazla beğendim.
Aynen.
Çok daha fazla beğendim.
Ben de aynı şekilde.
Pazara git
Almanya'da aynı şekilde bak. İnsanlar güzel, mimarisi de kötü değil. Böyle eski şehirler mesela gerçekten güzel mimarileri var ama buradaki insan sıcaklığı biraz daha iyi.
Ya şu bakımdan mimarisi
fazla.
Kültürlerini korumuşlar ve hala koruyorlar yani gerçekten.
koruyorlar. Evet, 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 evet. Gerçekten öyle.
O yüzden mesela yeni bir ev yaptığım zaman ben pembe yapacağım gibi bir şey yok yani bu.
Yok. Genel olarak bu tarz mimari.
Arkadaşlar Hamza'ya destek olun.
Evet arkadaşlar, işte bu işte has erkek.
Size daha kaliteli, daha güzel çekimler yapılır. İnanın ben Hamza ile 2-3 video çekimine katıldım. Ciddi manada çok fazla emek veriyor. Gerçekten emek veriyor.
Yani
Yani bu işi yan dal olarak yapmıyor. Ciddi manada uğraşıyor. Gerçekten de uğraşıyor. Videoyu beğenip, takip edip
burası club'ların, barların.
kanala abone olmayı unutmayalım.
Arkadaşlar bir gezimizin daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Önümüzdeki planlarda nasipse Rotterdam'a ve Amsterdam'a gideceğiz. Daha çok yer gezeceğiz birlikte. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Yani bugün gerçekten de size bu şehirde göreceğiniz her tarafı hemen hemen gösterdik. Umarım memnun kalmışsınızdır.
Abi.
Çok fazla emek verildi. Lütfen kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Takip ederseniz de baş tacısınız.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz.